12. soru madde döngüleri konusuyla ilgili bir soru. Soruda verilen öncüllerden hangilerinde karbon açığa çıkmaktadır, hangilerinde karbon tüketilmektedir diyor. Bitkilerin fotosentez yapması ile birlikte karbon ve su tüketimi söz konusu. Fosil yakıtların yanması ile, yani petrol, kömür ve doğalgazın yanması ile birlikte karbonun açığa çıkması söz konusu. Karbonatlı kayaçlar, yani kalker, jips, kaya tuzu gibi kayaçların fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışması ile birlikte karbonun açığa çıkması söz konusu. Deniz hayvanlarının, deniz canlılarının kabuk oluşumunda yine suyun içerisindeki karbonun kullanımı söz konusu. Yani tüketilmesi söz konusu. Bu yüzden sorunun doğru cevabı Bursa olur. 13. soru Türkiye'de enerji kaynakları konusuyla ilgili bir soru. Soruda haritadaki santrallerden hangisinde kullanılan enerji kaynağı ithalat, yani dış alım yoluyla karşılanmaktadır diyor. Ovakça santrali bir termik santral, doğal gazla çalışır. Yatağan santrali ve Afşin Elbistan santrali de termik santral. Bunlar lignitle çalışıyor. Alaçatı santrali bir rüzgar santrali. Deriner santrali hidroelektrik santrali. Akarsu ile çalışıyor. Ülkemizde çıkarılan doğalgaz ülkemizin %1'ini bile, ülkemizin ihtiyacının %1'ini bile karşılamıyor. O yüzden %99'u ithalatla karşılanan, ithal yoluyla karşılanan bir enerji kaynağı sorunun doğru cevabı olur. Yani A olur buradan sorunun cevabı. 14. soru küresel çevre sorunları konusuyla ilgili bir soru. Soruda aşağıdakilerden hangisi küresel çapta çevre sorunlarına yol açan unsurlar arasında yer almaz diyor. Termik santrallerden etrafa yayılan gazlar, yine yağmur ormanlarının tahribiyle birlikte karbon salımının artması küresel ısınmaya sebep olur. Ki küresel ısınma beraberinde ozon seyrelmesini de meydana getirir ki yine kloroflorokarbon gazlarının kullanımıyla birlikte ozon seyrelmesi de küresel çevre sorunlarına sebep olur. Nükleer reaktörlerden meydana gelebilecek sızıntılar, kazalar da, yani nükleer santrallerde meydana gelebilecek patlamalar, sızıntılar da geniş çapta, küresel çapta çevre sorunlarına yol açabilir. Fakat batakların yerleşime açılması, batakların kurutulması ile bulunduğu bölgede daha dar alanda su ekosistemine ve canlıların dağılışına zarar verir. Daha dar alanda bir çevre sorununa yol açmasından dolayı sorunun doğru cevabı D olur. 15. soru da yine küresel çevre sorunları konusuyla ilgili bir soru. Soruda aşağıdakilerden hangisi küresel iklim değişimiyle ilişkilendirilemezi soruyor bize.
A, B, D ve E şıklarında küresel iklim değişimiyle doğanın dengesinin bozulmasına dikkat çekilmiş. Bir doğru. C şıkkı ise normal bir süreçten bahsediyor. Yani yaz musonlarının kış musonlarına göre daha fazla yağış almasından bahsediyor. Muson rüzgarları dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak yine kara ve denizlerin farklı ısınma özelliklerine bağlı olarak meydana gelebilen yağışlardır. Yani doğal süreç içerisinde meydana gelebilen yağışlardır. Bu yüzden cevap C olur. 16. soru turizm konusuyla ilgili bir soru. Soruda insanları turizme yönelten aşağıdaki faktörlerden hangilerinin yoğun olarak yapıldığı ülke yanlış verilmiştir diyor. Şimdi burada direkt dikkatimizi Hindistan eğitim çekmiş. Şimdi Hindistan gelişmişlik seviyesi düşük olan, yine eğitim kalitesi yüksek olmayan bir ülke. Bu yüzden öğrencilerin hem lisans eğitimi için hem de lisansüstü eğitim için pek tercih edebileceği bir ülke değil. Bu yüzden cevap C olur. 17. soru ise şehirleşme, sanayi ve göç konusuyla ilgili bir soru. Soruda aşağıdakilerden hangisi sanayileşme sürecini tamamlamış ülkelerin özellikleri arasında yer almaz diyor. Sanayileşme sürecini tamamlamış ülkelerde eğitim seviyesinin yüksek olması, kadının iş hayatında olması, evlenme yaşının yüksek olmasından dolayı doğurganlık çok düşük. Doğurganlığın düşük olmasından dolayı nüfus artış hızı çok yavaştır. Bir de burada doğal nüfus artış hızının yüksek olması demiş E şıkkında. Doğal nüfus artış hızının yüksek olması doğurganlıkla ilgili olan bir durum. Doğurganlığın çok düşük olmasına bağlı olarak doğal nüfus artış hızının çok düşük olduğunu biz söylüyoruz Avrupa ülkelerinde, yine gelişmiş Kuzey Amerika ülkelerinde. Doğal nüfus artış hızının yüksek olduğu ülkeler <clears throat> tarımın ön planda olduğu, kırsal yerleşmenin ön planda olduğu, gelişmemiş olan ülkelerde karşılaştığımız bir durum. Bu yüzden sorunun doğru cevabı E olur. 18. soru Türkiye'de ulaşım konusuyla ilgili bir soru. Soruda aşağıdaki projelerden hangisinin yük taşımacılığına önemli bir katkı sağlayacağı söylenemez diyor. Şimdi Konya-Ankara Yüksek Hızlı Tren Projesi faaliyette olan bir proje. Ki bu yük taşımacılığını değil, yolcu taşımacılığını hedef alan bir proje. Bu yüzden cevap C olur. 19. soru şehirleşme sanayi göç konusu ile ilgili bir soru. Soruda aşağıdakilerden hangisi teknoloji üreten toplumları tüketen toplumlardan ayıran özellikler arasında yer almaz diyor. Yani gelişmiş olan ülkelerle gelişmemiş olan ülkeler ya da gelişmiş olan ülkelerle az gelişmiş olan ülkeleri birbirinden ayıran özelliklerden biri değildir diyor. Şimdi B şıkkına baktığımızda doğal kaynak bakımından zengin olmaları diyor. Şimdi toplumların, ülkelerin doğal kaynak açısından zenginliği fiziki bir özelliktir. Yani teknolojiyle arttırılabilecek bir zenginlik değildir, bir özellik değildir. Bu yüzden cevap Bursa olur.
20. soru ham madde, üretim ve pazar konusu ile ilgili bir soru. <clears throat> Soruda ülke ve bölgelerin ham madde üretim pazar olanakları göz önünde bulundurulduğunda hangisiyle ilgili yanlış işaretleme yapılmıştır diyor. Şimdi Avustralya'ya baktığımızda Avustralya hem kömür hem de demir başta olmak üzere ham madde açısından oldukça zengin bir ülke. Burada ham maddenin ve ham maddeyi alıp işleyebilen bir ülke. Yani kendi kaynakları içerisinde çıkarıp bunu işleyebilen bir ülke. Fakat kıtalara olan uzak konumundan dolayı ve yine yaklaşık olarak 20-25 milyon civarındaki nüfusu ile önemli bir pazar alanı değil Avustralya. Burada Avustralya ile ilgili pazar alanı işaretlenmiş. Üretim ve ham madde kısmı boş bırakılmış. Tam tersi olacak. Ham madde ve üretim kısmının işaretlenmesi, pazar alanının boş bırakılması gerekiyor. Burada bir yanlış işaretlenme yapılmış. Bu yüzden cevap D olur. 21. soru çevre sorunları konusuyla ilgili bir soru. Soruda nedeni ve çözüm önerileri verilen kirliliğin bulmamız istenmiş. Şimdi burada özellikle çözüm önerilerinde toplu ulaşımın yaygınlaştırılması ve emisyon kontrolü demiş. Yani gaz emisyonunun kontrolünden bahsediyor. Yani gaz salınımının azaltılmasından bahsediyor. Bu bize sorunun doğru cevabı olarak A şıkkını gösteriyor, işaret ediyor. Yani A oluyor cevap. 22. soru. Son sorumuz. Türkiye'de tarım konusuyla ilgili bir soru. Haritada tarım ürünleri işaretlenmiş. Bu ürünlerden hangisinin tarım bölgesinin belirlenmesinde yağış düzeninin etkisi daha azdır diyor. Şimdi çay ve fındık her mevsim yüksek nem ve yağış ister. Karadeniz'de işaretlenmesi yağış düzeniyle ilgilidir. Yani her mevsim nem ve yağış istemesiyle ilgilidir. Ayçiçeği ve buğday yaz kuraklığı ister. Yani bir yağış düzeninden bahsediyoruz. Yani yazların yağışlı geçmemesi gerekiyor. Fakat mısır, yani şöyle ifade edelim, ayçiçeği Trakya coğrafyasında, iki Edirne'de, buğday ise Konya'da yaz kuraklığına bağlı olarak yoğun olarak yetiştiriliyor. Fakat mısır her mevsim nem ve yağış ister. Fakat işaretlendiği yer yaz kuraklığının olduğu Adana, Çukurova bölgesi. Burada mısırın yetiştiriliyor olması Yaz döneminde sulanabiliyor olması ile ilgili olan bir durum. Yani yağış düzeniyle ilgili olan bir durum değil, sulanabiliyor olması ile ilgili, beşeri faaliyetlerle ilgili olan bir durum. Bu yüzden sorunun doğru cevabı E olur. Normalde mısır iklim olarak Karadeniz iklimine uyum sağlamıştır. Fakat Türkiye'de en fazla mısır üretimi yağ üretiminden dolayı Çukurova'da yapılmaktadır. Çukurova'da bu tarımın yapılıyor olması da yine Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin bu bölgeyi sulayabilmesiyle ilgili olan bir durumdur.